Geldik emeklilerin en çok merak ettiği konulardan birine. Emekli Kurban Bayramı ikramiyeleri ne zaman yatırılacak, ne kadar yatırılacak, emekli Kurban Bayramı ikramiyelerine yeni zam yapılacak mı? Biliyorsunuz emekliler iki dini bayram öncesi ikramiye alıyorlar. Geçtiğimiz yıla kadar 1000 lira olarak ödenen ikramiyeler Ramazan bayramından itibaren 100 lira zamlı, yani 1100 lira olarak ödenmeye başlanmıştı. Peki Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? Daha fazla zam yapılacak mı? 100 lira bayram ikramiyesi zammını emekliler pek de beğenmemişti. Bu yıl Kurban Bayramı 20 Temmuz tarihine denk geliyor. Pazartesi Arife günü oluyor. Yarım günlük tatilin tam güne çıkarılması durumunda büyük olasılıkla bayram tatili 9 gün olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bayram haftasında bankalarda işlem yapılamayacağı göz önüne alınırsa emekli bayram ikramiyelerinin Kurban Bayramı'ndan bir ya da 2 hafta öncesinde yatırılması bekleniyor. Bu tarihte 5-18 Temmuz arasına denk geliyor arkadaşlar. Yani Kurban Bayramı öncesinde emekliler banka hesaplarında en az 1100 TL ikramiyeyi görebilecekler. Resmi açıklama henüz yapılmadı ama geçtiğimiz 3 yıla bakarsak hep aynı şekilde olmuş. Bayramdan bir hafta 10 gün önce ikramiyeler hesaplara geçmeye başlıyor. Umuyoruz Kurban Bayramı öncesinde emeklileri sevindirecek, mutlu edecek güzel bir açıklama iktidardan gelir. Yani emeklilere sadece 1100 TL bayram ikramiyesi değil, Temmuz ayında gerçekleşecek enflasyon oranı kadar, en az enflasyon oranı kadar bayram ikramiyesine tekrar bir zam yapılması gerekiyor arkadaşlar. Müjdeli haber geldiğinde biz sizlerle paylaşacağız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.